Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size bilgisayar hızlandırmayı göstereceğim. Ee, ben, ben dosya silme falan yapmayacağım da onları diğer diğer partta gösteririm. Şimdi çalıştıra geleceğiz. Tıklayıp şuradan çalıştır açabilirsiniz. M S config bak. M S config yazacaksınız. Tamama tıklayacaksınız arkadaşlar. Bütün sürümlerde oluyor diye biliyorum bu. Ön yükleme. Gelişmiş seçenekler diyeceksiniz. Buradaki işlemci sayısını maksimum yapacaksınız arkadaşlar. Sonra işlemci sayısını açık bırakacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Uygulayacaksınız. Tamam diyeceksiniz yine. Bu işlem hızınızı arttırmış olacak arkadaşlar. Bir de şimdi hemen e, pil ayarları yapacağız bir de. Pil. E, pil ve kapatın da falan diyor. Yok bu, bu değil. Hemen şuradan güç seçenekleri diyoruz. Özel planım yaptım ben burada. Planını değiştir falan diyeceğim göstermek için size. Güç ayar, güç gelişmiş güç ayarları, ayarları diyeceksiniz siz burada. Bu muydu? Evet. Burada işlemcinin en yüksek durumu yüzde yüz pilde yüzde yüz, pilde takılı yüzde yüz olması lazım. Siz de bu düşükse bunu da düzeltin. En yüksek işlemci kullanımı yüzde yüz yüzde yüz yapın. Böyle daha fazla kullanmış olacak işlemciniz, bu, nasıl diyeyim, işlemciniz pili. Ve daha hızlanmış olacak bilgisayarınız arkadaşlar. Böyle videoların devamı için bir aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz ve bay bay.